Geçtiğimiz günlerde zina ile suçlanan bir kadının IŞİD savaşçıları tarafından recm edilerek, taşlanarak öldürüldüğü haberlerini izledik. Başka bir kadın ise yine zina suçlamasıyla sokakta kafasına kurşun sıkılarak öldürüldü. Suudi Arabistan'da ise işlek bir caddenin ortasında zina ile suçlanan kadının kafası kılıçla kesildi. Bunun yanı sıra IŞİD savaşçıları tarafından eşcinsel olduğu iddia edilen iki erkek yüksek bir binadan aşağı atılmak suretiyle infaz edildi. İslam'da bu tür cezalandırma yöntemleri var mıdır? Bunların biz şeriatı uyguluyoruz diyerek yaptıkları doğru mudur?
Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi daha önce burada defalarca ders konusu yaptık ama olaylar sebebiyle tekrar tekrar insanların zihinleri karışıyor. Dün bahsettiğin olayı internette bir haber sitesinde bunu da yaptılar diye takdim etmişler. O şekilde gördüm. Tabii bu haber sitesi Hanefi mezhebini esas alan, mesela bizim Süleymaniye Vakfı ile ilgili herhangi bir haber gittiği zaman da yasak kardeşim diyen bir site. Peki Hanefi mezhebinde zinanın cezası recimdir. Siz kendinizi o IŞİD'deki tenkit ettiğiniz kişilerin yerine koyun. Siz oradasınız. Zina ettiğini itiraf etmiş birisi. Kitabınızı açıyorsunuz, diyor ki taşlanarak öldürülür. Hanefi mezhebinde. Taşlanarak öldürülür diyor. Siz de taşlayarak öldürüyorsunuz. Türkiye'den diyorlar ki bunu da yaptılar. Siz onlara ne dersiniz? Kardeşim siz Müslüman değil misiniz demez misiniz? Çünkü onlar Müslümanlığın bu olduğunu biliyor. Şafii de öyle, Maliki de öyle, Hanbeli de öyle, Caferi mezhebi de öyle, Şiisiyle, Sünnisiyle, efendim Zeydi mezhebi de öyle. Ne kadar mezhep varsa bunların tamamı diyor ki zina eden kişi recm edilir. Yani şey, evliyse tabii. Evli değilse yüz değnekle ya da yüz kırbaçla cezalandırılır diyorlar. Şimdi Bu tepki yanlış mı? Doğru bir tepki. O tepki bu insanların fıtratını yansıtıyor. Çünkü fıtratlarına ters düşüyor bu şey yaptıkları. Ama sizin din diye inandığınız şeye yüzde yüz de uygun. O zaman artık bundan sonra ya şu geleneksel din anlayışınızı terk edin ya da bu tür ifadelerinizi terk edin. Bunu da yaptılar demenin bir anlamı yok. Yine sizin kitaplarınızda bu eşcinsellerle ilgili bu yapılan iş, işlem reddedilmez. Yani onlara da ölüm, ölüm cezası verilir. Yani infaz şekli yanlış, o ayrı bir konu. Yanlış bir infaz şekli uygulamışlar. Şimdi ben bu IŞİD haberlerinin çoğusuna da doğrusu inanamıyorum. Çünkü orada da çok ciddi bir şey var. Karartma söz konusu. Neyse, biz bunu doğru olarak kabul edelim. Kuranı Kerim, Kuranı Kerim'de Allahü Teala recm cezasını ilk önce kadınlar için müebbet hapse, kadın ve erkekler için sürekli ayıplanmaya çevirmiş. Kadın hem hapsi, ev hapsine tabi tutulacak hem ayıplanacak. Vazgeçtiği anlaşıldığı zaman susulacak, ses çıkarılmayacak ki evde zaten üç beş kişi girer yanına. E, tamam ben bir daha yapmayacağım falan dedi mi susar herkes. Ama erkek hapsedilmeyecek, tüm şehri dolaşacağı için rastlayan herkes diyecek ki Allah rızası için şuna iki kelime söyleyeyim. Erkeğe de aslında daha büyük bir sıkıntı olacak. Hiç, kime inandıracaksın ki sen düzeldiğini? Şimdi Allahü Teala şeyde Nisa suresinin on beşinci ve on altıncı ayetlerinde bu konuyu önce anlatıyor. Yani daha önce recm cezası var. Bugünkü Tevrat'ta var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem herhangi bir hüküm gelmeden onu uygulamış. Çünkü onu uygulaması ile ilgili Kuranı Kerim'de de emir var. Ulaikellezîne hedallah fe bihudâhumuk tedih. En'am suresi doksan mıydı? seksen dokuz mu? He? seksen dokuz En'am suresi. Onların yollarına uy diye emir veriyor Allahü Teala Mekke'deyken Resulullah'a. Onun için Kuranı Kerim'de herhangi bir hüküm ininceye kadar onların eğer Kur'an'da yoksa onların dediklerine uymuş ve Resulullah Medine'de recm cezasını uygulamıştır. Şimdi bu Nisa suresinin on beşinci ay, on altıncı ayetinde bu mesele şey yapılıyor. Diyor ki bu Allahü Teala, yok on beşinci ayetinde. وَاللَّاتِ يَأْتِينَ الْفَاحِشَةَ مِنْ نِسَائِكُمْ فَاسْتَشْهِدُوا عَلَيْهِنَّ أَرْبَعَةً مِنْكُمْ. Kadınlarınızdan bu fuhşu yaparak gelenler, onlara karşı dört tane şahit isteyin. Şimdi dört tane görgü şahidi. Kadının fuhuş yaptığını görmüş olacak. Bu çok zor bir tespit zaten. Ondan sonra fein şehidu, şahitlik ederlerse feemsikuhunne fil buyut, onları evlerde tutun. Evlerde, ev hapsi. Hapishanede değil. Kendi ortamlarında. Ve niye tutuluyor? Çünkü bu kadının zina ettiği duyulur. Şahitlerle olduğu zaman duyulur. Dışarıya çıktığı zaman kötü ahlaklı erkekler bunun peşini bırakmazlar. Erkekler gibi değil çünkü bu kötü ahlaklıklar bunların, bunların arkasından şey yapmazlar. Diyor ki tutun ne zamana kadar? Hatta yeteveffâhunnel mevtu, ölüm onları alıp götürünceye kadar, ev yec'alallahu lehunne sebîlâ, ya da Allah onlara bir yol açıncaya kadar. Bir yol açıncaya kadar. Ne demek? Bu hükümde bir değişiklik olacak mı? Yol açıncaya, tevbe edinceye kadar demiyor. Allah yol açıncaya kadar. Ya ölecekler, ölünceye veya Allah yol açıncaya kadar, tevbe edinceye kadar demiyor. Bundan ne anlarsınız? Demek ki Allah bu hapis cezasını değiştirecek, değil mi? وَالَّذَانِ يَأْتِيَانِهَا مِنْكُمْ فَآذُوهُمَا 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 bu, bu yapan iki kişiye de eziyet edin diyor. Yani kadın erkeğe. فَاِنْ تَابَ وَأَصْلَحَ فَأَعْرِضُوا عَنْهُمَا. Burada tevbe var. Tevbe eder kendilerini düzeltirlerse eziyeti bırakın diyor. Ama mesela ev hapsi ne yapıyor? Devam ediyor. Onun için bunun tevbe olmadığını da hemen anlıyorsunuz orada. Allah bir yol açıncaya kadar tevbe değil. Tamam mı? O zaman ne? Mesela Allah nesihle ilgili de bir kural koymuş. Diyor ki bir şeyi nesheder ya da unutturursak daha hayırlısını ya da dengini getiririz diyor. Allah bir yol açıncaya kadar denildiği zaman dengi mi gelir, daha hayırlısı mı? Daha hayırlısı gelmesi lazım. Yani öyle bir şey olacak ki hapiste, hapisten çıksın. Şimdi demek ki Cenab-ı Hak bir yol açacak. Peki o açılacak yol nerede olur? Kur'an'da olur, başka yerde olmaz ki. Şimdi yirmi dördüncü sureyi aç, açalım.
Burada diyor ki Allahü Teala Nur suresi Ez-zaniyetu vezzani ikinci ayet. Ez-zaniyetu zina eden kadın. Öbür tarafta ilk önce kimden, kadından mı bahsetti, erkekten mi? Kadından değil mi? Bak burada da kadınla başladı. Çünkü yol açıncaya kadar sözünde muhatap olan kadındı. Fecridu kulle vahidin minhuma miyete celde. Celde cilt kelimesi, cilt. Yani ciltten yapılan e, vurma aletine biz ne diyoruz? Kamçı, kırbaç. Heh. Kamçı, kırbaç vücudu acıtır ama değnek gibi kalıcı hasar bırakmaz. Sadece acı yapar. Niye? Çünkü bunlar işledikleri fiile denk bir cezadır. Onlar zevk almak için o fiilleri işlediler, bu da acı çekecektir. Tamam mı? Feclidu kulle vahidin minhuma miyete celde. Her birisine yüz, yüz kırbaç vurun. Her birisine dediği bak kadın olsun erkek olsun. Ondan sonra ve la te'khudhukum bihima ra'fetun fi dinillah, Allah'ın verdiği cezadan dolayı size sizi bir acıma tutmasın. İn kuntum tu'minune billahi vel yevmil ahir, Allah ve ahiret gününe inanıyorsanız böyle yaparsınız. Başkasını değil. İnanıyorsan bunu yapacaksın. Burada bak yüz kırbaç hapis cezasından daha hafif oldu değil mi? Allah bir yol açtı. Yüz kırbacı vuruldu mu artık rahat. Her tarafa evden çıkıp dolaşacak sağda solda. O yüz kırbacı yedikten sonra bunda akıl başına gelmiştir. Daha kimse onun yanına da yaklaşamaz. Kimse onu rahatsız etmeyi aklından bile geçiremez. وَلِيَشْهَدْ عَذَابَهُمَا طَائِفَةٌ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ. Bunların azabına müminlerden bir grupta şahit olsun. Şimdi işlenen suçun cezası onun dengi bir suç. Bir, bu, bu şey yaptı. Zevk almak istedi. Şeyi, vücudunda acı çekerek onun karşılığını verdi. Hani kırılan camın yerine bir cam. Ama bir cam daha parası vereceksin. Onun yerine de burada ne diyor? Ezzani la yenkihu illa zaniyeten ev müşriketen. Zina eden kişi, madem sen bu şeyi evlilik dışı ilişkiye ilişkiyi normal gördün, senin gibi zina eden birisiyle ancak evlenebilirsin. Ya da müşrikle. Şimdi bu da, bu da ikinci cam takması gibi. Vezzani la yenkihuha illa zânin ev müşrik. Vezzaniyetu la yenkihuha illa zânin ev müşrik. Zina eden kadını da zina eden bir erkek ya da bir müşrik nikahına alır. Peki, bak müşrik ve zina eden kadın. Zina eden kadın Müslüman. Ya zina edenle evlenir ya da bir müşrikle evlenir.
İkisi de. Ve hurrime zâlike alel mu'minin, bunlar namuslu müminlere haramdır. Peki, şimdi mezheplerin tamamı bu ayetin hükmünü görmezler. Bu yoktur. Peki birinci ayetin hükmünü görüyorlar mı? Yok. Onu da diyorlar ki bekarlar içindir. Peki bu ayetin hemen devamında diyor ki Allahü Teala وَالَّذ۪ينَ يَرْمُونَ اَزْوَاجَهُمْ, yani altıncı ayette وَالَّذ۪ينَ يَرْمُونَ اَزْوَاجَهُمْ, kendi eşlerine zina suçu atanlar. Evli mi bu kadın? Eşi diyor değil mi? وَلَمْ يَكُنْ لَهُمْ شُهَدَاءُ اِلَّا أَنْفُسُهُمْ. Dört şahit dedi ya, kendinden başka da şahit yok. Kendi gözüyle görmüş. Bak gözüyle görmesine rağmen suç atıyor diyor Allah. Kadını koruyor mu? Heh. Ondan sonra da diyor ki işte bu dört kere vallahi ben doğru söylüyorum der. Yalan söylüyorsam Allah'ın laneti üzerime olsun der. Kadın da dört kere işte kocam yalan söylüyor. Doğru söylüyorsa Allah'ın gazabı üzerime olsun der. Şimdi burada şunu söylüyor ayetin başında. Ve yedrev, şimdi bu kadın, erkek dedi ki zina etti gördüm. Kadın da dese ki evet doğru yaptım. Daha yemene gerek var mı? İtiraf etti. Peki itiraf ettiği zaman hangi ceza gerekir? Acaba yüz kırbaç mı başkası mı? Bak diyor ki ve yedrev anha, o kadından giderir el azabe, o azabı. Yukarıda da azap dedi. Ve leşet azabehuma taifetun minel mu'minin dedi. Azap kelimesini yukarıda kullandı Allah. Burada da o azabı giderir. Yukarıdaki azap neydi? Yüz kırbaçtı değil mi? O azabı giderir dediği ne olur? Yüz kırbaç. Demek ki evli kadının da cezası neymiş? Yüz kırbaç. Tamam mı? Şimdi bu ikinci ayet. Peki acaba doğru mu anladık? otuz üçüncü surenin o kaçıncı ayetiydi? otuzuncu ayetiydi, evet. Bakın burada diyor ki yani sen nebi, ey nebinin eşleri, men ye'ti minkunne bi fahişetin mubeyyinetin. Hanginiz ispatlanır bir fuhuşla gelirseniz, dört şahit meselesi gelecek. Hanginiz ispatlanabilir bir fuhuşla gelirseniz, yudâ'af lehel azâbu du'feyni. Ona o azap, o azap, az önce de o azap kelimesi geçmişti. Fuhuşla gelene o azap. Hangi azap olur? Yüz kırbaç. İkiye katlanır.
Eğer bunlar, bu Nebi'nin eşleri, bunlar evli değil mi? Evli işte. Yani sen Nebi dedi. O azap ikiye katlanır diyor. Tamam mı? O azap ikiye katlanır. otuz üçe otuz. O, o azap ikiye katlanır. Peki recimle öldürme olsa recimin iki katı olur mu? Onu diriltir bir daha öldürelim diye bir şey yok. Demek ki ikiye katlanabilecek bir şey olması lazım. Şimdi bak bu da üçüncü ayet mi? Ve kâne zâlike alallâhi yesîr. Niye? Çünkü siz Nebi'nin eşisiniz. Siz diğerleri gibi değilsiniz. Sizin cezanız ikiye katlanıyor. Peki bunların cezası ikiye katlanıyor. Bir de Nisa suresinin yirmi beşinci ayetini açalım. Bak burada da diyor ki bu esirlerle evleniyor insanlar. Esirlerin de namuslu olması, efendim e, gizli ya da açık zina etmemeleri şartı var. Ondan sonra da diyor ki feyda uhsinne. Bu esirler evlendikleri zaman, muhsana, evli oldukları zaman esirler evlendiler. Feyneteyne bi fahişetin, gene aynı bak. Eteyne bi fahişetin, öbürü de eteyne bi fahişetindi. Nisa suresinin on beşinci ayeti de öyleydi. Bir fuhuşta gelme. Feyneteyne bi fahişetin, bu esir kadınlar fuhuş yaparlarsa evlendikten sonra, şimdi bu da evli. Ne gerekir diyor? فَعَلَيْهِنَّ نِصْفُ مَا عَلَى الْمُحْصَنَاتِ مِنَ الْعَذَابِ. Diğer evlilere verilen o azabın yarısı. Diğer evlilere verilen recimse yarısı olur mu recimin? Yarısını öldürün yarısı kalsın denir mi? Tek taş, birinin ilk taşta ölebilir değil mi? Şimdi Kuranı Kerim zinanın cezasını net bir şekilde açıklamış mı? E peki siz hangi şeye dayanarak diyorsunuz ki? Bak Allah diyor ki اَوْ يَجَرَ اللّٰهُ لَهُنَّ سَب۪يلًا diyor. Siz tutuyorsunuz, bir hadisi alıyorsunuz. Benden alın, benden alın, Allah onlar için bir yol açmıştır. Efendim e, şey bekar bekarlı olursa yüz değnek bir yıl sürgün. Nereden çıkardın bir yıl sürgün? Ondan sonra evli evliyle olursa recim şey, şey, şey yüz kırbaç bir yıl sürgün, evli evli olursa yüz kırbaç ve recim. Öldüreceksen daha ne yüz kırbaç vuruyor?
Hani Allah yol açacaktı? Şimdi bu evli kadın ev hapsindeyken müjde müjde Allah yol açtı. Ne oldu? Yüz kırbaç yiyeceksin, bir de taşlanarak öldürüleceksin. Ulan ben burada mutluydum diyecekti. Şimdi görüyor musunuz? Bakın fıtratları buna şey yapıyor, ters geliyor. Doğru ama Sünni, Şii bütün mezhepler ittifakla evlinin zina etmesi halinde recm, recm edileceğini kabul ediyor. Ey beyler, madem siz bu mezheplerden taviz vermiyorsunuz, madem siz bizi de çok ağır şekilde de suçluyorsunuz ya, e niye şey bu IŞİD'den yana tavır takınmıyorsunuz? Yani Batılılar IŞİD'in karşısına çıktı diye size mi karşına çıkacak? Siz, sizin hangi kafayı taşıyorsanız onlar da o kafayı taşıyor. Ya kafanızı değiştirin ya da sözlerinizi değiştirin. Yanlış mı?